Hasan, bugün Miniworld'de uzaya çıkmaya çalışacağım. Standımı hazırladım. Şöyle uzay gemisini koyalım. Aa, 4 tane yan enerji kritik diyor. Enerjiyi basalım şöyle.
Uzayda ev yapacağız ve yarın da o gizli şeyi de göstereceğiz.
Geçelim mekiğimize, geçemedik.
Dokunacağım.
Dokun daha iyi. Kalkıyoruz. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Uzaya gelmiş bulunuyoruz. Atladım.
Arkadaşlar tam bu mavi noktada birkaç şey var.
Atladım. Ya mavi noktada bu var sadece. Buna da gıcık kaptım. O yüzden kırıyorum ben bunu.
İçinde bu tarafları kır. Biz kırdık, Dudu'yla kırdık. Çok güzel bir şeyler vardı.
Bu mu?
Hayır, bu tarafı değil. O tam ortasındaki yer var ya.
Bunun altını.
Hı hı.
Hani lan bunun neresi çok güzel şeyler var? Hani?
Neresiydi lan o? Sen bunların köşesine git çünkü kenarda.
Ya yok. Şuraya kırdık içimiz.
Yemin billah harbi.
Ya. Buraya kırdık içimiz rahat. Şuraya bir ev yapalım. Dünyada araba kullanıyoruz. Uzayda uzay mekiği kullanıyoruz. Mantığa bak. Aa, ev yeri buldum kendime. Çok güzel şurası.
Bağışlar da değiştir. Hiç güzel değil.
Evimi bu bloktan yapacağım. Evet arkadaşlar, geldim, evi yaptım. Sadece evi yaptım da dizaynını etmedim. Şimdi dizayn edeceğim. Bunun için gerekli malzemeleri alalım. Ivır zıvır kısmından şöyle hangisini alsam acaba? Kapı alacağım ama şu kapı güzel. Şu kapıyı alalım. Şu yatağı alalım. Şu koltuğu alalım. Araçlardan sandık alalım bir tane. Eşyalarımızı koymak için. Başka ne alabiliriz? Ivır zıvır gene. Kitaplık alalım bir tane. Kitap şey koymak için. Geldim arkadaşlar. Eşyaları aldım. Floresan bloklarını da aldım.
Koltukları yerleştirelim şimdi. Koltuklar karşılıklı olsun. Yatak koyamıyorduk. Farklı bir gezegende uyuyamıyormuşuz. Şuraya kitaplarımızı koyalım. Kitap okumadan olmaz. Şuraya genişlene bir tane. Şuraya sandıklarımızı koyalım, eşyalarımızı koymak için. Bu ne lan? Çık buradan. Şöyle. Dur, böyle değil. Desen desen diyeceğim. Böyle. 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 Bir dakika, yüklenirse şimdi. Şöyle. Koymamış sandığı. Koyalım. Heh, böyle. Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle. Bence böyle güzel olur. Hatta floresan lambalarını şöyle yapalım. Yukarı. Şöyle. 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 Koyarsa blokları gözükecek ama. Ha, şöyle tamam oldu. Çok aydınlık olur ama. Farklı bir şekil vardı aklımda. Buralara koyamıyoruz. Farklı köşelere koyamıyoruz ama oraya koyduk. Oraya bir şey koymamız gerekiyor bizim. Hatta koltuk takımını şöyle şöyle yapalım. Bir de tekli iki tane. Bence güzel oldu böyle. Şöyle otururuz. Mevcut durumda oturamazsın diyor. Kalkıp şöyle oturabiliriz. Yatak koyabilseydik daha güzel olurdu bence. Hatta şimdi uzayda gezinelim biraz. Evimiz nasıl burada? Uzay gemimiz de kapımızda. Acaba uzayda araba yapabiliyor muyuz? Kapandı ama yüklenmediği için gözükmüyor. Bakalım haritada neler varmış. Evimiz kocaman gözüküyor. Ağaç ev de yapabiliriz aslında. Ama ağaç ev sonra yaparız ağaç evi. Ağaçlarda gördüğünüz olduğunuz gibi ayın ağaçları böyle ağaçtaki ağaçlar. Evet, tekrar gideceğim.
Kapı açıldı. Çok havasız gibi oldu. Neyse. Şunu kıralım. Aşağıdan çıkan şeyler, bizim bir hayvanımız var aşağıda. Ondan çıkıyor. Şöyle. Bu bilye. O burada boğuluyor. Biz tabi yaratıcı modda olduğumuz için bize bir şey olmuyor ama o da öyle can çekişiyor. Şundan koy şimdi idareten. Şunu kır. Şunu da şöyle yapsak. Oldu mu acaba? Yok ya, şöyle yapak en iyisi. Şöyle. Hem koyduğumuz buz gözükmez. Aa, buraya çok güzel bir halı şekli geldi. Şekli geldi aklıma, onu koyalım. Şöyle mavili kırmızılı. Şöyle. Bir mavi. Yok, bir kırmızı. Bir mavi. Bir kırmızı. Buraya mavi geldi. Kırmızı. Mavi. Evin halılarını böyle mi yapsak acaba? Her tarafını halı mı yapsam ya? Bence de mantıklı olur. Bak şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Boş bıraktığım yerlere mavi halı. Salon halıları olsun burası. Şurası salon. Bir dakika, burayı yanlışlıkla koyduk. Kırıl şuradan. Hayır, buraya mavi gelecek. Buraya kırmızı gelecek. Buraya kırmızı halıyı kırarım şimdi. Mavi gelecek. Desen gibi olsun diye. Mavi, mavi, kırmızı, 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 mavi, mavi. Mavi halılarda desen olması da güzel olurdu. Simetrik olmuyor diyecektim. Tamam, simetrik oluyormuş. Şimdi gördüm. Kapının önüne halı koyulabiliyor mu acaba? Yok, koyulmuyordur. Kırmızı koyalım. Şuraya bir kırmızı, şuraya bir kırmızı, şuraya bir kırmızı. Kitaplıkların oraya da halı konulmuyor önüne. Şöyle kırmızı. Şöyle.
Şöyle kırmızı, şöyle kırmızı. Şöyle kırmızı. Şöyle. Tamam, geri kalan yerler mavi. Mavi, mavi, mavi. Mavi. Buraya koltuğu nereye koymuşuz? Burayı kır, buraya mavi. Mavi, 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 mavi. Şuraya mavi, şuraya mavi. Buraya yanlışlıkla koyduk. Kır, şuraya mavi. Buraya mavi. Aa, evin halıları da çok güzel oldu. Mavi kırmızı renkte. Ama kitaplıkların arası pek yok. Ha, eşyalarımızı da sandığa koyalım. Ondan sonra da videoyu kapatırım. Sandığa bırakalım tümünü. Şunu da tümünü sandığa bırakalım. Düştü diyor ama sandığa bırakıyor. Şöyle koyalım hepsini. Bu kaldı. Şunu şöyle bir dakika. Hepsini koydum eşyaların. Bir daha bakalım. Ondan sonra da videoyu kapatayım. Bence şık oldu. Aya göre güzel oldu. Aya bir değişiklik olmuş oldunuz. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.